Evet arkadaşlar, B T C ve Dolar Kazanma kanalından herkese tekrar merhaba. Arkadaşlar size demiştim daha önce nasıl ücretsiz para kazanabiliriz. Bununla alakalı yine videom olacak. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Şöyle bu sitelerden yani güzel kazanabilirsiniz. Sürekli girmeniz gerekiyor ama. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane e, Fakosite e, ne derler musluk siteleri buldum. Buralardan e, bir saatte bir girerek e, hepsine e, belli miktarda e, kripto para kazanabilirsiniz. Sırayla başlayalım arkadaşlar. Binance Coin'u bilmeyen yoktur. E, bunu kazanmak için şuraya geliyoruz arkadaşlar. Ben bunların tabii hepsinin linkini aşağı YouTube kanalının alt kısmında bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada rol yazıyor. Şu kısımda rol falan yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Size sıfır nokta şu kadar miktarda bir e, Binance Coin veriyor. Tabii bu rakamlardan eğer e, sıfır ile doksan sekiz seksen beş arası çıkarsa e, şu kadar veriyor. İşte e, sıfır nokta sıfır sıfır üç. E, bir üstü çıkarsa sıfır nokta sıfır sıfır üç. E, pardon. Aynen, yani dolar bazında bu kadar. E, şey B N B bazında, Binance Coin bazında ise en sağda gördüğünüz gibi bu şekilde vermiş oluyor. Şansınıza bağlı var arkadaşlar ama genellikle şunu söylemek gerekirse e, ilk bir ile ikinci kısım genellikle daha çok çıkıyor. Bunun, bundan bilginiz olsun. İkinci sistem ise ona benzer aynı şekilde bir sitemiz. Şöyle giriş yapalım. Ben sırayla gidiyorum, kafanız karışmasın. Şu bir, B N B iki. bir, e, şu ikincisi. Bu da e, U S D Coin. Tether'i duymayan yoktur herhalde. U S D Coin'i, Coin'i. Bu da aynı şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Reklamlar var, kusura bakmayın. Şu aşağı kısımda rol diye bir şey var. Ona ben bunlara tıkladım bir kısmına da. Bir saat dolduktan sonra tekrar giriyorsunuz ve tekrar tıklıyorsunuz. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde kazanmış oluyorsunuz. Şimdi diğerine geçelim. Üçüncüsüne geçelim. Üçüncüsü de Ripple arkadaşlar. Ripple'da duymayan, yok, duymayan yoktur. Ee, şöyle aşağı doğru geliyoruz. Bak çok kolay arkadaşlar. Yani gerçekten sizden para yatırmanızı e, talep etmiyorum. Ücretsiz şeyleri daha çok tanıtmaya çalışacağım. Lütfen arkadaşlar video sonuna kadar dinleyin. Gerçekten e, sizin için emek geçiyorum. Bulmaya çalışıyorum. E, şöyle aşağı doğru inelim.
Şu rol kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Rol kısmına. Bak sayılar dönüyor, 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 dönüyor. Ve ee, ne kadar vermiş? sıfır nokta sıfır sıfır yedi. Ya tabii bu biriktire biriktire, biriktire biriktire, biriktire biriktire e, ilerliyor. Çekim talebi vereceğim arkadaşlar. E, benim zaten biraz birikti ödeme kanıtında e, size ileriki zamanlarda göstereceğim ki ben daha önce burada zaten bunlardan ödeme aldım. Evet, Ribble'ı geçtik arkadaşlar. İkincisi A D A, Cardano. Bunu da biliyorsunuzdur. Burada aşağıda rol kısmı var. Oraya basıyoruz. Dönüyor, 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 dönüyor. Bu kadar miktar verdi. Bir saat dolduktan sonra tekrar gelebilirsiniz. Cardano'ya geç, geçiyoruz. En son nem kaldı arkadaşlar. Freenem. Bunu da aynı şekilde aşağı rol kısmına basıyoruz. Arkadaşlar çok kolay yani. Yani oturduğun yerden sadece bir saatte bir tıklayacaksın. Yani bu zor bir şey değil arkadaşlar. Yani öyle git oyun oyna, işte şunu yap bunu yatır diye bir şey yok. Ya ve kesin ödeme ödeme garantili arkadaşlar. Ben size her zaman söylüyorum. Diyorum ki e, ödeme almadığım hiçbir şeyi, hiçbir siteyi size zaten e, tavsiye etmiyorum ve e, videosu da çekmiyorum arkadaşlar. Bunu özellikle altını çize çize söylüyorum arkadaşlar. Peki bunları e, bir saatte bir bu şekilde ziyaret ediyoruz. Tek tek. Daha sonra peki bunları nasıl çekeceğiz? Bunlar arkadaşlar size Felixo borsasının aynı şekilde linkini atacağım. Bir önceki videomda size onu tanıtmıştım, göstermiştim. Hatırlarsanız bir önceki videoma bakarsanız e, uygulamadan nasıl Dogecoin'i nereye çekebiliriz? Onunla alakalı bahsetmiştim. Aynı şekilde bu borsayı kullanacağız. E, Felixo borsasını kullanacağız. Onun da linkini aynı şekilde aşağı kısma bırakacağım. E, isterseniz e, aklınızda bir soru kalmaması için kalmaması için nasıl çekilir bir tanesini göstereyim arkadaşlar. E, zaten ödeme alıyorum ama aklınızda şüphe kalmaması için çek, çekeceğim. Şöyle ilk önce Felixo borsasına gelelim. Ben buraya giriş yaptım. Şuraya geliyoruz. Fonlar kısmından yatırmayı seçiyoruz. Ne çekecektik? Freenem çektik, çek, çekecektik bu hesaba. Burada birçok şey var tabii.
Veya Ripple'ımız var mıydı? Orada Ripple'ımız vardı. Aynen. Ripple mesela çekelim, örnek verelim. Nerede Ripple'ımız? Şurada balansımı görebilirsiniz arkadaşlar. bir nokta kırk yedi withdraw diyoruz. Minimum F, minimum, e, çek, çekim miktarı bir X R B ulaşınca çekebilirsiniz. Diğerlerinden miktar zaten yazıyor. bir nokta kırk yedi diyoruz arkadaşlar. Ha, oradaki Ether şeyi gireceğiz. Buradaki miktarı girelim. Ha, bunlarla alakalı zaten, e, üye olması çok kolay. E-mail adresinizi giriyorsunuz. Daha sonra şey giriyorsunuz, şifrenizi gir-, giriyorsunuz. E, onaylıyorsunuz. Çok kolay giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biz peki bunu nereye çekeceğiz? Onu bahsedeceğim. Şuraya geliyoruz yine. O borsamıza geliyoruz. Borsamızda, e, hatırlarsanız şurada bir adresimiz olacak. Pardon, biraz telefonun olduğu için şuradan bakayım. Allah Allah, niye gözükmedi? Ha. Arkadaşlar taksız bir yatırma işlemi kaybedileceğini anlıyorum diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Onu anlatacağım. Şimdi burada adresi gördünüz mü yukarıda arkadaşlar? Adresi kopyala diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sadece X R B'de böyle bir şey var. Diğer coinlerde böyle bir şey yok. Şuraya geliyoruz. E-mail adresini şey oradaki, e, kopyaladığımızı buraya yapıştırıyoruz. Tag adresi var ya arkadaşlar, orada gördünüz bak. Şu kısımda tag adresi var arkadaşlar. Bunu yapıştırmadığınız zaman kesinlikle gelmez. Sadece Ripple'da böyle bir şey var. Tag adresi diye. Yani hem adresini yapıştırıyorsunuz hem alttaki tag, takı yapıştırıyorsunuz. Ona tag diyorlar. Şuraya geliyorsunuz. Bunu yapıştırıyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Withdraw diyorsunuz arkadaşlar. Evet, sizden e-mail adresinize diyor bir şey gönderdik diyor. Onu onaylayın diyor arkadaşlar. Bakalım e-mail adresimize gelmiş mi? Yani göndermesi için bir şey istiyor bizden.
Bir dakika arkadaşlar. Ödeme gelince size tekrar geri dö-, geri döneceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, olayı çözdüm. Şöyleymiş. Ee, şimdi buradan settings ayarlar kısmı var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Hani gösterdiğim adresler vardı ya, Ripple adresi e, Felixo'da. Onu e, Ripple adresine e, Ripple adresini buraya kopyalıyorsunuz. Daha sonra oradaki tag adresini de buraya yapıştırıyorsunuz. Ee, sonra pasaportunuzu giriyorsunuz ve change withdrawal address diyorsunuz. Bu daha sonra mail ad-, mail gönderiyor size şeyinizi onaylamanız için, yani siz misiniz değil misiniz diye, adres sizin mi değil mi diye onaylıyorsunuz mailden. Gelen linke tıklıyorsunuz. Şurada bak arkadaşlar. Gelen link, linke tıklıyorsunuz. Onaylıyoruz. Daha sonra çekmek için, e, oraya withdraw kısmına geliyorsunuz. E, bizim malum bir kırk yedi vardı. Yanlış hatırlamıyorsam şuraya bakarsak bir kırk yedi X R P'miz vardı. Buraya geliyoruz. bir nokta kırk yedi diyoruz. Ondan sonra, e, zaten profile aldık ya. Şu use profile adres diyoruz. Sonra use profile dest-, destination tag, tag diyoruz. Ve şuraya basıyoruz. Otomatik giriyor zaten. Çünkü biz oraya ayarlar kısmında kaydettiğim için gelmiş oluyor. Daha sonra withdraw'a basıyoruz. The amount fields is, is required diyor. Şimdi bakalım. Ödeme kanıtı gelince tekrar size çekeceğim. Arkadaşlar çekim işlemini gerçekleştirdim. Ripple işlemini. Gördüğünüz üzere bak bir nokta kırk yedi buraya direkt geçiş yaptı. Arkadaşlar dediğim gibi yani kimsenin hani kimseye kolay kolay para vermez ama oturduğun yerden sadece bir saatte bir girip şu işlemi yapmak ne kadar dakikan alır? Ne kadar dakikanızı alır yani? Ya bak gerçekten güzel şeyler söylüyorum arkadaşlar. Ya bir Ripple olur, on Ripple olur, yirmi olur, otuz olur, yüz olur. Bu şekilde bir iki bir iki gider arkadaşlar.
O yüzden arkadaşlar e, aşağıda bunların linkinin tamamını bırakacağım. Yani kesinlikle ödeme kanıtlıdır arkadaşlar. Yani e, zannetmeyin ki bir kere ödüyor ve bırakıyor diye düşünmeyin. E, ben her zaman söylüyorum. E, ödemesini almadığım hiçbir şeyin kesinlikle videosunu çekmem. Ben bundan daha önce kaç tane ödeme aldım. O yüzden size tekrar göstermek olarak ödeme kanıtlı olarak video çektim yani. E, şunun için uğraştım. E, gördüğünüz üzere buraya geldi. İnanmayan arkadaşlar bir daha gösteriyorum. Yukarıda bak görüyorsunuz. Hesabınıza şu kadar yattı dedi. Bunları da e, çekmek de çok kolay. Devamında tabii bu videoların devamında gelecek güzel şeyler, daha bundan daha güzel şeyler çekeceğim. O yüzden arkadaşlar emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olup e, yorum yaparsanız, bir e, beğenip e, oradaki zile basarsanız, açarsanız çok sevinirim. E, eğer bir e, bilemediğiniz bir konu varsa yorumlara belirtiniz, belirtirsiniz. Oradan ben size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. E, herkese hayırlı kazançlar ve hayırlı günler dilerim.